E şimdi yıl sonuna doğru yaklaşmamız enflasyon tahminlerinin incelenmesiyle birlikte memur ve emeklilere ilişkin tabii ki e, maaş zamlarına ilişkin de beklentilerde değişimler söz konusu. Peki maaş tablosu nasıl değişecek? Yeni yılda hangi oranlarda zamlar bizi bekliyor? Bak, milyonlarca memur ve emekli maaş zammı için yılbaşını bekliyor. Yıllık enflasyon tahminleri ise ilk ipuçlarını verdi. Emeklilerin ve memurların maaş artışlarını belirleyen en önemli veri enflasyon verisi. Merkez Bankası e, Başkanı son enflasyon raporunda yıl sonu için %31-33 aralığında bir enflasyon beklediklerini söyledi. Milyonlarca memur ve emeklinin beklediği haber için geri sayım başladı. <laughs> Merkez Bankası'nın yıl sonu enflasyon tahmini Ocak zammını fiyatının %20'yi gösterdi. Bu da 50.503 lira olan en düşük memur maaşının %18,7 zamla 59.947 liraya, %19,61 zamla 60.406 liraya, %20,5 zamla 61.407 liraya yükselişi anlamına geliyor. 22671 lira olan en düşük memur emeklisi maaşı ise %20,5'lik zam oranıyla 27318 liraya çıkacak. En düşük memur maaşı 61.000 lirayı geçmiş olacak. En düşük memur emeklisi maaşı da 27.000 liranın üzerine çıkmış olacak. 61146 lira olan öğretmen maaşı %18,7'lik zam oranıyla 72580 liraya, %20,5'lik zam oranıyla 73680 liraya çıkacak. Hemşire %20,5'lik zamla 74.419 lira, polis 82.042 lira, üniversite mezunu memur 63.403 lira, avukatsa 88.585 lira maaş alacak. Yapılan artış sosyal destek ödemelerinden tazminatlara kadar birçok rakamı da arttıracak. Çünkü bütün ödemeler e, bu oranlara göre arttırılıyor. Bakıma muhtaç olan yaşlı ve engelliler için sağlanan evde bakım yardımı ise 11.702 liradan 14.101 liraya yükselecek. Engelli yakınları 5.185 lira aylık alırken, engel oranına göre alınan destek evde 5.185 liraya 7.077 lira arasında değişecek. Yani yükseliz yeri söylemişti. Dekterslerimizin üzerine çıkacağı söylemişti. 31-33 aralığını belirtmişti. Bu önce anket açıklamalarında da bu e, o rakam ortaya çıkmış oldu. Emeklileri çok ilgilendiriyor. Çünkü emekli zanlarına gelecek, maaşlara gelecek zammın rakamı açıklandı aslında. Maaş etimizde de bunu yazmıştık. Şimdi detayları verelim. Evet Fatih Karahan 32 33 bandında nereye kıyasyon çıkacağını söyledi. yavaş yavaş 33'e doğru yaklaşıyor. Merkez Bankası piyasa katılımcıları anketinde sonucuna göre hemen aktarayım size arkadaşlar. Merkez Bankası'nın Kasım ayında ilişkin piyasa katılımcıları anketinde yıl sonu enflasyon beklentisi %31,77'den %32,20'ye yükseldi. Ankette yıl sonu dolar tl tahmini ise 43,56'dan 43,42'ye girildi. Bu arada bizim tabi canlı yayınlarımızı, videolarımızı takip etmeyi unutmayın lütfen. Piyasa katılımları anketinde Türkiye'nin çünkü açıkladığı enflasyonu an ve an sizlere aktararak ne kadar bu e, olacak zammı olacağını emeklilere net bir şekilde söylüyoruz. Şimdi piyasa katıncıları olan anketiyle ve Fatih Karaan açıkladığı rakamlara ve oranlara göre zaten aşağı yukarı artık belli olmuş oldu. E, %32 çıkarsa enflasyon diyordu. %13,98 SSK ve Bakfut emeklilerine emekli sandığı yani memur emeklilerine ise %19 gibi bir e, enflasyon farkı çıkacak. %32 olursa demiştik. E, şimdi %32 %20'ye dayandı. %33 enflasyon çıkacak gibi gözüküyor. Aynen Merkez Bankası Başkanı'nın söylediği gibi. Öyle çıkarsa da bir puan işte fark etmiş oluyor. %14 14 14,5 gibi bir SSK makul e, emeklilerinde memur emeklilerine ise %20 gibi bir enflasyon farkı çıkıyor. Detayı aktarayım arkadaşlar hemen sizlere. Merkez Bankası'nın piyasa katılımcıları anketi detayını. Katılımcıların cari yıl sonu tüketici enflasyonu tüte beklentisi bir önceki anket döneminde %31,77 idi. Bu anket döneminde %32,20. 12 ay sonrası tüfe beklentisi bir önceki anket döneminde yüzde 23.26 o antik döneminde ise yüzde 23,49, 24 ay sonrası tüte beklentisi ise bir önceki antik döneminde yüzde 17-36 iken bu antik döneminde yüzde 69 olarak gerçekleşti. Şimdi bu veriler elbetteki görme emeklileri direkt ve hemen etkileyen veriler o yüzden de sıcağı sıcakla sizlerle paylaşmış olalım. E, hane halkı yine bu e, piyasa katılımcıları arketinde yok gibi gözünüyor. Bunu birkaç aydır hep böyle altını çizerek bulmuyoruz aslında neden hane halkı burada, burada yara, yara almıyor diye. Çünkü hane halkı enflasyon beklentisi de son derece önemli veri olarak bizim için. E, ama bunu genellikle bir süredir için çünkü sonradan açıklıyor. Hane halkı enflasyon beklentisinden. E, Katılımcıların cari yazın döviz kuru e, beklentisi bir önceki anket döneminde %43,56 iken o anket döneminde %43,42 oldu. Yani doların düşeceği beklentisi var. 12 ay sonrası döviz kuru beklentisi ise bir önceki anket döneminde %49,75 iken o anket döneminde 50-62 olarak 70, 62 olarak gerçekleşti. Diyor. Şimdi Mehmet Şimşek'in hemen e, bununla ilgili e, bu raporla ilgili bir paylaşım var arkadaşlar onu da size aktarayım. Mehmet Şimşek diyor ki e, yakın dönem gelişmelere duyar için çok ilginç bir açıklama aslında bu. Çünkü e, kendi içinde biraz bir çelişki barındırıyor. Aynen aktarıyorum size e, diyor ki Mehmet Şimşek yakın dönem gelişmelerinin duyarlı olan enflasyon beklentileri Kasım ayında da artış gösterdi. Yani enflasyon yükselmeyen Kasım ayında da devam etti. Diğer tarafta zaten ediyor da ee, onlarda %24 e, onlar da biliyorsunuz enflasyon beklentisinden %33'e çıkarttılar. Ama tabii %33'e aşacak mı acaba? Evet, sonuçta Kasım ayında yüzde 32 bir gün 20 oldu Aralık işte evet tam böyle yüzde %33 33'e denk getireceğim terki gibi görünüyor. Diğer taraftan sıkı para ve maliye politikası hedef enflasyonla uyumlu yönetilen yönlendirilen fiyat ayarlamalarıyla Arz yönlü tedbirlerimiz dezenflasyon sürecini desteklemektedir. Tabi bu arz yönlü tedbirlerimiz tersini talep e, talebi kısmak. Hep baya başından beri emeğim için şeyin sıkı sıkıya bağlı kaldığı ve e, uyguladığı politika talebi kısmak. Talebi de nasıl kısıyor, nereden kısıyor? Emekliye vermiyor, işte e, verdiği arttırıyor. insanların nefes alamayacak bir hiçbir şekilde harcama yapamayacak bulma gelmelerini sağlıyor artık temel ihtiyaçlarını bile karşılayamayacağım bulunma gelip insanlar markete çarşıya pazara evinden kapısından dışarı çıkmasın istiyor. Hiç para harcamasın hiç enflasyon olmasını istiyor. Mehmet Çiçek enflasyonla mücadele politikası bu arkadaşlar. Ve bu politikaya sürdürmeye devam edeceğiz diyor Mehmet Çiçek ve bununla da beraber dezen aksiyon süreci e, devam ediyor diyor. E, doğal olarak yani insanların para harcayamayınca enflasyonun düşmesi kadar doğal bir şey yok tabi. Ve yani aynen şunu söylüyor. Kararlılıkla uyguladığımız politikalarla dezenflasyonun sürmesini ve önümüzdeki dönemde beklerdikleri hedeflerimize yeniden yakınsamasını görüyoruz diyor. Yeniden yakınsamasını yani hedeflerimize yaklaşmasını öngörüyoruz diyor. Bu politikalarla sıkı para politikası işte arz yönlü eee Politikalarla yakın e, enflasyon düşme e, düşürme gayretleri devam ediyor Mehmet Şimşek'in ama kendisi de çok inanmıyor gibi gözüküyor artık watch flamolarda. Kasım ayında da yükseldi. işte biraz yakınlamasını bekliyoruz gibi. Kendisinde böyle yavaş yavaş bu bulbun kaybettiği hissi yaratıyor bu tweet. E, tüfede artış beklentisi yıl sonu için dediğim gibi 32'de 20'ye 12 ay sonrası için e, %23,49'a 26'nın sonunda 23,49'a e, düşmesini sonra da e, en sonunda da 17.69'a e, düşmesini bekliyorlar. Yıl sonu dolar beklentisi de dediğim gibi dolarla ilgili çok böyle büyük bir artış beklentisi yok. E, ama hep beraber göreceğiz tabii ki bu açıklamalar sonuçta e, ne beklenti açıklarlarsa enflasyon çıkıyor. Ne beklenti söylüyorlarsa TÜİK o enflasyonu açıklıyor zaten. Bizi ne, nereden etkiliyor? Dediğim gibi enflasyon farkı emeklilere ne kadar olacak? Şu ana kadar i̇şte Fatih Karahan'ın e, beklentisini zaten paylaşmıştık sizle. 33'e varan bir e, beklenti vardı. Onun da oransal olarak emeklilerde ne gibi bir fark yaratacağını aktarmış olduk. Hemen hemen emekli ocak zamları net geçmiş oldu. Bir de gibi bir enflasyon farkı gözüküyor emeklilere. Tabii burada e, yanlış bir algı ve yanlış bir düşünce var. Yüzde 33 enflasyon farkı almayacaksınız arkadaşlar. Yıl sonu enflasyonu 33 çıkarsa zaten ilk 6 ay Temmuz ayında e, ilk 6 ayının yüzde 16 ee, olarak 16, 16 olarak almıştık. Ee, geri kalan işte ee, son 6 ayın enflasyon farkını alacağız. Yani %33'ün gerisini alacağız. Bildiğiniz olsun bunu da aktarmış olmayıp sizlere. Ee, kanalımıza abone olmayı, bir açmayı unutmayın lütfen. Videoyu beğenerek ve paylaşarak takip etmenizi rica ediyorum ayrıca.